Takımımızın böyle hani acayip bir hırs vesaireden ziyade özellikle keyif alarak oynadığını söyledik. Yani böyle basketbol oynamaya geldik, basketbol ne güzel şey ya diye. Yani o hatta Şeyhmuz'un falan potaya gidip böyle sayı yaptıktan sonraki ifadesi falan, hani keyif aldığını çok net hissediyorsunuz takımın. Bu da böyle bazen gergin bir hırs vardır ya böyle, öyle değiliz yani.
Evet.
O çok önemli. Koç da onu söylüyor röportajda.
Evet, o rahatlatan bir şey. Zaten Ergin abi de onu röportajda söylemiş. Hani Irmak'la Tufan'ın aktardığına göre orada onların hani kendi işte maçı izlerken etrafta kamuoyu yoklamalarında da insanların da bu dikkatini çekmiş ki zaten dikkat çekmeyecek gibi de değil. Yani işte bir önceki maçta Alperen'in bench'te otururken şarkı çalarken oynadığı video. Hani böyle şeyler de gördüğümüz için sürekli takımın ne kadar keyif aldığı belli. Bunlar biraz da tabii şöyle eskiden olsa belki maç oynanıyor. Yani bir 30 sayı da olsa 40 sayı bir maç oynanırken çok böyle görünmemesi gereken şeylerdi ama artık bambaşka bir şeye evrildi. Hani eğlenirken de oynayıp devam etmek biraz daha yeni dönemde <laughs> etkili oluyor.